Edeler Diyarı'ndan hepinize selamünaleyküm arkadaşlar öncelikle. Videoya geçmeden önce kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bugün sizlerle birlikte Tekir Ardıç Dağı'na geldim. Hep tavuk videosu çekiyorum, artık sıkıldım. Buraya ailece geldik. Eğlenmek için, piknik yapmak için. Suyu var buranın. Şöyle güzellikleri. Mesire alanları var. Burada ekin var. Şöyle ekinler var. Dağ var. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Ya hep tavuk videosu çekiyorum zaten. Siz de sıkılmışsınızdır diye düşündüm. Farklılık olsun diye bu videoyu size göstereceğim. Böyle insanlar var işte. Bazı oturmak için, dinlenmek için. Pikniğe geldiler. Şöyle birazcık da suyuna gireyim. Sizlere göstereyim, biraz suyuna gireyim arkadaşlar. Evet, ablam karpuzu alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi karpuzu aldı.
Beni niye çekiyorsun lan?
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Gel lan şuraya lan.
Geliyorum ya, sakin ol. Evet arkadaşlar, görüşürüz.